Sevgili engelli kardeşlerim ve derdi olan kardeşlerim, sakın üzülmeyin. Allah hiç kimseye kaldıramayacağı yük vermez. Allah seni senden daha iyi bilir. Eğer sen gücünün üzerinde iş yapmıyorsan sıkıntı yaşamazsın. Çünkü rızık garanti, sadece çabaya vermiş. Engelli kardeşim, belki elin ayağın aksak olabilir, belki kulağın duymayabilir, belki gözün az görebilir. Üzülme. Senin kaderin böyle yazılmış. İmtihanın böyle gelmiş. Sen eksik değilsin. Sen belki bu dünyanın bizim gibi bazı nimetlerinden yeteri kadar faydalanamayabilirsin. Ama kaderin bu. Önemli olan senin hangi hal ve ortamda ahireti, cenneti, Allah'ı kazanman. Unutma, sen engelli değilsin. Asıl engelli olan Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu gibi onların gözü görmez, kulakları duymaz. İşte onların asıl gönülleri mühürlü olan, Allah'ı inkar eden, yani eli ayağı var ama kalbi mühürlü olan kişiler asıl engellidir. Çünkü sen belki dünyanı kaybetmiş olabilirsin zevkle, iyi yaşamamakla. Ama kalbi mühürlü olan engelliler sonsuz ahireti, sonsuz yaşamı, cenneti ve Allah'ın tüm güzelliklerini kaybediyorlar. Kaybetmekle kalmıyorlar, sonsuz ateşi kazanıyorlar. Unutma, sen engelli değilsin. Belki de sen Allah'ın bazı hareketlerinden dolayı dizginlediği, çok aşırı gidip de yoldan çıkmamak için düzen verdiği bir kulsun. Unutma, Allah seni çok seviyor ki kimseye hediye vermez. Dertler, engeller Allah'ın hediyesidir bilene. Allah'ım bu hediyeni geri al denir mi hiç Allah'a? Kardeşim.